Eyvah! Eyvah cadı teyze geldi. Eyvah! Yusuf kaç. Yusuf! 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 Yusuf atladı.
Anne kaç.
Eyvah cadı teyze uçuyor. Cadı teyze uçuyor.
Efendim anneciğim.
Ne yapıyorsun?
Dağları, denizi, arabaları izliyorum.
Evet. Ne güzel deniz var gördün mü?
Evet ama dalgalı.
Deniz var, arabalar var.
Evet bak şurada, şurada da e, gemiler yüzüyor.
Arabalar geliyor. Bak dağlara bakar mısın?
Evet.
Arkada dağlar var. Ön tarafta deniz var.
Evet.
Aa.
Aha, anne
Eyvah! Eyvah cadı teyze geldi. Eyvah! Yusuf kaç. Yusuf! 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 Yusuf atladı.
Anne kaç kaç.
Yusuf atladı.
Anne kaç.
Yusuf! Yusuf niye bu sürekli damla geliyor? Yusuf, Yusuf kaçamıyorum ben.
Bilmiyorum. Anne şuradan kaçsana.
Yusuf kaçamıyorum. Yusuf bizi yakaladı.
Ya anne şuradan gitsene.
Yusuf nasıl kaçacağız?
Ya oradan koşarak gider.
Bizi yakalayacak. Bizi yakalayacak. Eyvah cadı teyze uçuyor. Cadı teyze uçuyor.
Ya.
Yakaladı bizi eyvah yolun sonu. Yolun sonu. Yusuf kaç.
Ya şuradan kaçak. Şuradan kaçak.
Yusuf kaç. Yusuf kaç. Yusuf kaç. Kaç kaç kaç. Kaç kaç. Eyvah. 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 Aa!